çok çaba sarf eden ülke Türkiye. En anlamlı netice İstanbul'da alındı ama her şey bitmedi. Bazı konularda bir uzlaşıya varıldı. Artık bazı konuların tartışılmadığını görüyoruz. Medyaskop yorumcusu, gazete duvar yazarı Aydın Sezer bizimle birlikte. Hoş geldiniz Aydın Bey. Hoş bulduk. İyi yayınlar Gökçan. Çok teşekkür ediyoruz. Aslında İstanbul görüşmelerinden sonra yapıcı olumlu açıklamalar gelmişti ama birbiri ardına farklı ve çelişkili açıklamalar devam ediyor. Örneğin Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov dedi ki henüz bir ilerleme veya gerçekten umut verici bir gelişme olmadı dedi. Zelenski de bunlar sadece sözler somut bir şey yok ifadesini kullandı ama öncesinde iki tarafta önemli bir ilerleme kaydedildiğini söylemişti. Sizce ne anlama geliyor bu çelişkili açıklamalar? Bugün Putin ateşkes için henüz şartlar oluşmadı ifadesini de kullandı. Burada sanırım bu barış müzakerelerine atfedilen önem hem tarafların atfettiği önem hem de siyasi analistlerin, yorumcuların atfettikleri önem ve beklentiler arasında çelişkili bir yaklaşım söz konusu. Öncelikle şunu ifade edelim ki Ukrayna heyetinde e, tam bir e, görüş birliği, tüm konularda görüş birliği olduğuna dair bir izlenim e, ben şahsen almadım. Çünkü çok sayıda kişi e, görüşmelerle ilgili açıklamalar yaptı e, bu son toplantıdan sonra. İkincisi heyetin müzakerelere gelirken e, Zelenski'nin bilgisi, Dışişleri Bakanı ve e, Zelenski'nin bilgisi dahilinde onlardan aldıkları talimatlarla e, önerilerine son şekilleri vererek masaya oturduklarını görüyoruz ve anlıyoruz. Oysa ki Rusya tarafında böyle bir şey yok. Rusya tarafı konuyu tamamen teknik düzeyde ele alıp e, görüşmelerin olumlu geçip geçmediğine yönelik açıklama, açıklamayı da sadece o görüşmenin içeriğine yönelik olarak yapıyorlar. Ve konuların öncelikle Rusya Dışişleri Bakanlığı'na ve daha sonra Putin'e aktarılacağını belirtiyorlar. Dolayısıyla bu müzakerelerde öncelikle taraflar arasında bir eşit yaklaşım söz konusu değil. Burada tabii şunun da altını çizmek gerekiyor. Bu tarafının bu yaklaşımının arka planında Zelenski'nin bırakın müzakere heyetini Zelenski'nin dahi yaptığı açıklamaların arkasında batılı ülkelerin farklı şekilde konumlandıkları da bilindiği için Putin buna dahi ihtiyatla yaklaşıyor. Çünkü Zelenski'nin vereceği bir taahhüt ya da bir sözden sonradan vazgeçilmesi olasılığını da dikkat alıyorlar. O nedenle bir defa bu müzakerelerin niteliği açısından bakıldığında böylesine zor şartlarda gerçekleşiyor. Tabi Rusların bu arada askeri operasyonlarıyla ilgili süreci de hiç ara vermeden, kararlılıkla devam ettirmekte olduklarını da vurgulamamız gerekiyor. Dolayısıyla müzakerelerden tarafların beklentileriyle alakalı da bir fark var. Bir defa bunu ifade edelim. İkincisi, bu kriz savaştan önce, bu krizin başından beri Putin, Zelenski görüşmesinde Donbas konusunun hiçbir şekilde Zelenski ile görüşülmeyeceğine yönelik çok sayıda açıklama yapıldı. Dolayısıyla savaşın şu andaki aşamalarına bakarak Konuşacak olursak özellikle e, Ukrayna'nın NATO üyeliğinden vazgeçmesi ya da silahsızlandırılması e, gibi konulardan bahsediyorum. E, bu konu ayrı bir konu, müzakere edilebilir bir konu. Fakat Donbas konusunun artık ben Rusya açısından tıpkı Kırım gibi müzakere edilecek bir konu olmaktan çıktığını düşünüyorum. Ona da ne de e, son iki günde Rusya'dan sizin ifade ettiğiniz üzere Peskov'dan, Bugün de Putin'den gelen açıklamalar, ateşkes şartlarının oluşmadığına yönelik açıklamalar Biden'ı de haklı çıkartıyor. Dolayısıyla müzakerelerin ne şekilde geçtiğine dair yorumlara değil, filan sahada atılan atılacak adımlara bakmak daha doğru olacak diye düşünüyorum. Biden'ın açıklaması da tam bu yönde atacakları adımları görene dek. İstanbul görüşmelerine fazla bir anlam yüklemiyorum demiş kendisi. Peki sahadaki durumu aslında özetlediniz. Rus birliklerinin geri çekildiği işte Mayropol'de bir ateşkes. Ama doğuya yönelik özellikle Ukrayna'nın iddiası şu ki doğuya yönelik operasyon hazırlığı aslında daha güçlü bir operasyon hazırlığında Rusya diyor. Bu arada izleyicilerimize de hatırlatalım yorumlarınızı sorunlarınızı. Sorularınızı bekliyoruz efendim. Aydın Sezer sizler için değerlendiriyor son durumu. Sahada e, neler gözlemliyorsunuz ve bundan sonraki süreç için öngörünüz nedir? Ee, Gökçen Hanım şimdi Putin'in savaş başlarken savaşı bir özel operasyon olarak nitelemesi buna e, takılmadan ifade ediyorum bu bir savaş ve işgaldir. Bunu hiç tartışmasız e, e, samimi olarak ifade eden birisi olarak söylüyorum. Özel operasyon demesinin temel esprisi Donbas'ın anayasal sınırlarına kadar ki bölgelerin işgal edilerek o iki cumhuriyete verilmesiydi. Yani savaşın çıkmasının temel nedeni buydu. Dolayısıyla şimdi Rusya bu ana hedefe, temel hedefe odaklanmakta olduğunu belirtiyor. Bunu yaparken de e, özellikle askeri havalanlarının ve askeri tesislerin neredeyse tamamının yok edildiğinden bahsediyor. Rus nüfusun yoğun olarak yaşadığı e, Donbas'ın hem kuzeyindeki Harkiv hem güneyindeki Mariupol'dan Nikolayev'e hatta e, her sona hatta e, Odessa'ya kadar uzanan şeritte de bir askeri faaliyetlilik gözlemledik. bunu da hatta buralarda işgal altına alınan bölgeler olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla kanınca Rusya artık son aşamada Donbas'ın tamamen ele geçirilmesinden sonra burada bir parantez açalım izleyicilerimiz açısından zaten Donbas Rus yanlılarının kontrolünde değil miydi gibi bazı sorular geliyor. Hayır Donbas'ın üçte birlik bölümü ayrılıkçıların kontrolündeydi. Donbas içerisinde bir ateşkes hattı vardı. Bu askeri operasyonun, bu işgal operasyonunun temel amacı da Donbas'ın anayasal sınırlarına kadar uzanılmasını hedefliyordu. Dolayısıyla hala burada da ele geçirilemeyen, işgal edilemeyen bölgeler olduğunun altını çizelim. Putin'in ya da Rusya'nın Donbass'la ilgili vurgusu işte bu bölgelere yönelik. Ben kanımca Mariupol ya da diğer bölgelerdeki Rus etnik nüfusla ilgili hassasiyetlerin Donbas gibi bir taleple sonuçlanmayacağı kanaatini taşıyorum. Tam tersine bu bölgelerdeki etnik Rus nüfusun belki yer değiştirmeyle Donbas'a ve veya Kırım'a yönelik bir hareketlilik gözlemleyebileceğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla şu anda işgal altındaki toprakların tümü değil de Donbas özelinde, Kırım'ı zaten hiç saymıyorum. O ayrı bir konu. O Rusya anayasasının bir konusu haline gelmiş bir konu. İstesek de istemesek de o farklı bir realite. Dolayısıyla olayın son tahlilde Donbas'la ilgili bir boyuta ve konuma geleceğini de beklemeliyiz. Zelenski'nin buna yönelik de aslında birkaç kez açıklaması oldu. Donbas'ta referandum olgusundan da bahsetti. Hatta, hatta İstanbul toplantısında Ukrayna heyeti Kırım'la ilgili 15 yıllık bir periyotta konunun zamana yayılarak ele alınabileceğine yönelik de bir ifadede bulundu. Ama sanırım Rusya'nın Donbas'ın tamamının ele geçirilmesinden önce ateşkesle ilgili bir adım atmayacağı yönünde. Son olarak şunu sorayım. Vladimir Putin Cuma gününden itibaren ruble ile yapılmazsa gaz ödemeleri anlaşmaları feshedebileceğine dair bir kararname imzaladı bugün Fransa'dan Almanya'dan açıklamalar geldi. Anlaşmalara aykırı diye. Fransa hazırız dedi Rusya'nın gazı kesmesine. Putin'in hala elinde en büyük koz olarak sanırım bu duruyor. Ne dersiniz buna? Şimdi bu konu aslında batı ülkelerinde ya da doğu batıdaki gaz alıcı firmaların ve hükümetlerinin tepkisiyle karşılaşmış karşılaşmış bir konu olsa da batı kararlılıkla e, ruble ödemesine aykırı davranacağını belirtmiş olsa da e, burada bir nüans var. Onun altını e, çizmemiz gerekiyor. Rusya'nın ile e, ödeme şartı bu ülkelerin fiilen piyasadan kendi imkanlarıyla ruble toplayarak bunları Rusya'ya transfer etmesi şeklinde bir e, şart öne sürmüyordu. Zaten bugünkü kararnamede de bu şirketlerin Gazprom Bank'ta ki bu Swift kapsamı dışında euro hesaplarından yaptıkları ödemelere ilave olarak yarından itibaren bir de e, ruble hesabı açarak Rusya'dan yarından sonraki sevkiyatlar için gelecek ödemelerin bu arada geçtiğimiz günlerde yapılan ödemeler bu kapsamda değil. Yani burada bir farklılık söz konusu hemen yarından itibaren ruble tahsil edilecek gibi bir boyut yok. Yarından itibaren bu şirketler Gazprom Mark'ta ruble hesabı açarak önümüzdeki dönemde gelecek ruble cinsinden faturaları öderken Euro hesaplarıyla ruble hesapları arasında bir değişim yaparak faturayı ruble cinsinden ödeme yoluna gidecekler. Yani bu gerçekten e, iktisadi anlamda, ekonomik anlamda, batı açısından ya da Rusya açısından çok önemli sonuçlar doğuracak e, bir süreç değil, bir proses değil. Bu sadece siyasi açıdan, rublinin güçlendirilmesine yönelik siyasi bir adım. Dolayısıyla farz edin ki e, bir hafta sonra bir fatura geldi ve bu ruble cinsinden bu faturanın ödeme vadesi yanılmıyorsam 20 gün yani bunda emin değilim. O 20 günlük süre sonunda alıcı firma e, rub, e, eurosunu bozdurup ruble alıp Aynı hesap üzerinde yapılacak bu işlem. Yani bu bankada yapılacak bir işlemden bahsediyoruz. Bir personelin yapacağı işlemden bahsediyoruz. Dolayısıyla bunu ruble olarak ödediği zaman belki de euro bazında karlı duruma bile geçmesi söz konusu olabilir. Ama bu dediğim gibi iktisadi ya da ticari anlamı olan bir transakşon değil. Tam tersine rublenin değeriyle alakalı bir siyasi karar. Ha, bugünkü kararnamede buna uymayan alıcı şirketlerin kontratlarının da sona erdirileceğini belirtiyor Rusya kararnamesi. Şurası kesin ki sözleşmedeki hükümler caridir. Burada hangi döviz cinsi ne şekilde yazıldıysa ödeme bunun üzerinden yapılır. Bunu Rusya'nın ya da bir başkasının tek taraflı olarak bozması normal şartlar altında teknik olarak, hukuki olarak mümkün değildir. Tahkime gider, mahkemeye gider, itiraz hakkı doğru. Ama şu anda hepimiz biliyoruz ki Rusya ağır bir iktisadi yaptırımlar altında. Özellikle Batı Avrupa'dan kaynaklanan iktisadi yaptırımlar altında. İşte Rusya bunu e, force majör olarak kullanarak bir anlamda misilleme perspektifiyle yapıyor. E, tabii ki batılı firmalar hala sözleşmeye uymak zorunda hissedebilirler kendilerini. Rusya'yı ede götürebilirler, davayı kazanabilirler de. Ama bu kararın uygulanması noktasında bir hukuki yaptırım önü açılır mı? Bu şartlardaki Rusya ne yapabilirler? Orası bir muamma. Yani e, Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin dondurulduğu bir ülkeye doğalgaz e, doğal gaz bedelinin ödenmemesinden, ödenememesinden dolayı ilave bir tazminat getirilmesinin ben Rusya'nın e, umrunda olacağına asla ihtimal vermiyorum. Dolayısıyla bu kararname bugün yürürlüğe girdi. Zaten dünkü Scholz-Putin görüşmesinde de Putin bu şamayı bir kez daha açıkladıktan sonra iki lider teknik düzeyde uzmanların konuyu değerlendirmeleri konusunda da mutabık kalmışlardı. Dolayısıyla bu Kremlin açıklamasında da yer alıyor ama bugün anlaşılmaz bir şekilde önce Almanya sonra İtalya ödemelerin rublo olarak gerçekleşeceğini açıkladı. Bunu önümüzdeki ilk fatura döneminden itibaren izleyip göreceğiz. Erdoğan, Putin ve Zelenski'yi buluşturabilecek mi sizce? Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı İstanbul toplantısında kendi ifadesiyle ara bulucu değiliz dedi. Doğru da söyledi. Biz kolaylaştırıcı olarak zaten devam eden bir süreçte İstanbul'da ev sahipliği yaptık. Bu da son derece önemli ve değerli bir konu. Bunu hiçbir şekilde küçümsemek istemem. Putin'le Zelenski'nin bir araya gelmesi konusunda sanırım Sayın Cumhurbaşkanı öncelikle Zelenski üzerindeki etkisini kullanarak Zelenski'yi şuna ikna etmesi gerekiyor. Eğer kendisi Donbas konusunda ve Minsk anlaşmalarının uygulanması konusunda bugüne kadar Zelenski üzerinde oto, e, etkisini kullanmadıysa hala bunu kullanacak e, bir pozisyon olduğunu düşünüyorum. Zelenski böyle bir şeye yanaşırsa o zaman dönüp Putin'e işte Minsk anlaşmaları uygulanıyor. Artık e, bu işgal ve tanıma kararından geri çekilmelisiniz gibi bir e, söylemde bulunabilir. Tabii Putin buna ne der? Bu da ayrı bir konu. Şahsen bu konuda çok iyimser değilim. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın savaşı bir an önce durdurması, savaşın bir an önce durdurması için yapabileceği en büyük şey kanımca kendi etkisinin de ötesinde Zelenski'ye artık sadece Scholz'u, Macron'u ve Bennett'i, İsrail Başbakanlık dinlemesini telkin etmesinin savaşı bitirecek bir adım olacağını düşünüyorum donmaz konusu gündemden düştüğü anda da e, bu illa işgalin kabul edilmesi anlamına gelmiyor. Referandum boyutu da bir sonuçtur. E, savaşın hemen sona ereceğini de e, bekliyorum ve düşünüyorum. E, zira e, NATO silahları ya da Ukrayna'nın askeri e, tesislerinin tamamının yok edildiği gerçeğinden hareketle ve Ukrayna'nın NATO NATO'yla flörtüyle alakalı açıklamalarına da bakıldığında Putin'le artık herhangi bir gerekçesi ya da mazereti kalmadığını söyleyebiliriz. Aydın Sezer çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için efendim. Ben teşekkür ediyorum, iyi yayınlar. Türkiye'yle devam edelim. Halkların Demokratik Partisi'nden istifa etmesinin ardından Sessizlerin Sesi hareketi.